Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu bebeklerde konak nedir, nasıl oluşur, nasıl geçer, bunlardan bahsedeceğim. Şimdi Deniz iki aylıkken kafasının ortasından şuradan başladı konakları, öne doğru yayılmaya başladı. üç aylıkken kafasının şu orta kısmını tamamen kaplamıştı. Ama başka herhangi bir yerde yoktu, yani yanlarda ya da arkasında yoktu. Sadece kafasının şu önden ortaya kadar olan kısmı sapsarı konaktı. Neye benziyordu biliyor musunuz? Hani böyle saksıdaki bir bitkiye çok uzun bir süre su vermezsiniz de toprak böyle çatlak çatlak olur ya, işte o görüntü öyleydi. Bebeklerin doğumundan özellikle ikinci ayından sonra bütün hormonlarıyla birlikte yağ bezleri de çok hızlı bir şekilde çalışıyor ve e, vücut gereğinden fazla yağ üretiyor. Ve o ürettiği yağları derinin üstünden atıyor aslında. E, ama çok aşırı yağ üretimi olduğunda işte o ölü derinin böyle kafaya yapışarak orada kurumasıyla konak oluşuyor. Sebebi bu yani aslında konak oluşmasının. Biz üçüncü ay kontrolümüzde doktorumuza gittik. Konaklarını gösterdim. Doktor çok önemsemedi. Şey demişti hatta, e, tamamen geçse bile bir yaşına kadar yeniden tekrarlayabilir. Konak çok da önemli bir şey değil. Her bebekte olur. Onu rahatsız etmez demişti. Öyle deyince ben de çok üstüne durmadım. Daha sonra o doktorumuz doğum iznine ayrıldı. Biz dördüncü ay kontrolünde başka bir doktora gittik. Bu arada bu üçüncü ayla dördüncü ay arasında ben Deniz'in kafasına zeytinyağı sürmeye başladım. E, nasıl sürdüm anlatayım hemen. Banyodan haftada bir kere, banyodan yarım saat kadar öncesinde e, saf zeytinyağını, gerçek zeytinyağını bir pamuk yardımıyla böyle kafasına, o konakların olduğu yere böyle yediriyordum masaj yaparak. Daha sonrasında yarım saat kadar bekletip tarıyordum. Tarama işleminde de şöyle bir şey yaptım. Önce ben şu tarağı kullanıyordum. Çok canı yanmasın diye. Aslında ince uçlu tarakla temizleyin yazıyor internette ama şöyle ki, şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Uçlarında minik minik topçuklar var bunların. Bu topçuklar o konakların kalkmasını engelliyordu. O hem o yüzden hem de çok canı yanmasın diye ben de bu tarakla temizlemeye çalıştım. Ama bu tarak yeterince verimli olmuyor. Ondan sonra ne yapacağım, nasıl o konakları kaldıracağım diye düşünürken internette şöyle bir şey gördüm. Bir ilaç kutusunun kartonunu koparıp böyle kenarıyla şöyle mesela, mesela şu folik asit. Bunun şu kenarını Koparıp şu kısmıyla böyle hafif hafif şöyle şöyle yapmaya başladım. Ama kesinlikle derinin böyle altına böyle kaldırmadan, hani çok tahriş etmeden hafifçe sadece kalkanları şöyle şöyle kaldırdım. Şu ilaç kutusunun kartonu gerçekten ne şundan ne şundan, ikisine de beş basar yani. O kadar çok işe yaradı ki hem de canını yakmadan, kalın olduğu için canını yakmadan böyle böyle konaklarını temizliyordum ve daha sonrasında banyo yaptırıyordum. Yani önce zeytinyağıyla masaj, yarım saat bekleme, tarak ya da bunun yardımıyla konakları oradan kaldırma, daha sonrasında ılık duş. Bu şekilde yavaş yavaş konaklardan kurtulmaya başlamıştık. E, artık en azından şu üstünde derileri görünüyordu. Gerçek kafa derisi görünmeye başlamıştı. Hani o ilk tamamen böyle konak kaplamış şey gitmişti. Biraz aralarda böyle derileri görünmeye başlamıştı. Dedim ki ha iyi bir şey, bu geçiyor. Neyse biz sonra dördüncü ayda doktor kontrolümüze gittik, yeni doktorumuza. Doktor görünce Deniz'in kafasını şey dedi. Artık bir şey yapmanız gerekiyor, bu konaklar çok artmış demişti. Dedim sen eski halini görseydin. Ondan sonra o yeni doktorumuz bize Mustela'nın konak şampuanını önerdi. Onu yazdı, onu kullandık. Şöyle göstereyim, şu Mustela'nın konak şampuanı. Bunun linkini bırakırım zaten videonun altına. Ee, ama zeytinyağını da bırakma demişti. Ben haftada bir kere zeytinyağına devam ettim ve her yıkayışta Mustela'nın bu konak şampuanını kullanmaya başladım. İşe yarıyor. Ama şöyle söyleyeyim, esas işe yarayan şey zeytinyağı. Kesinlikle. Bu sadece süreci hızlandırdı diyebilirim. Bir de bu iki tarak yerine şu ilaç kutusunun kenarının kartonunu kullanmak gerçekten çok işe yarıyor. Bu hem acıtmıyor, hem çok basit bir yöntem, hem de oraları böyle tahriş etmiyor. Çünkü ben bu, bu taraklarla yaptığım zaman o konakları kaldırmaya çalıştığımda derisinin altı kızarıyordu. Hani acıtmamaya çalışıyordum. Ona rağmen buraları böyle kızarıyordu. Ama bu bununla yaptıktan sonra hiç öyle bir kızarma bir şey olmadı. Artık konaktan tamamen kurtulmuş durumdayız. Çok şükür. İnşallah bir daha tekrarlamaz. Doktorumuz şöyle söyledi bize sonrasında. E, gün aşırı yıkarsan, hani o yağ tabakasının orada birikmesine izin vermezsen, sürekli her gün yıkarsan, artık yaz da geliyor zaten. Her gün yıkarsan e, bir daha inşallah konak oluşmaz demişti. Hakikaten de şu aralar her gün yıkıyorum ve herhangi bir sorun kalmadı. Benim konakla ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Umarım herkes için faydalı bir video olmuştur. Yeni videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.